Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Çocuklar, benim vahşi cazibeme hiçbir kız dayanamıyor.
Şaban, sen yine ne yaptın?
Ne? Ne yapmışım güdükçü?
Gene bir kızın canını yakmışsın.
Yok canım.
Ya.
<laughs> Yakmış mıyım? <laughs> Evet, yakarım. <laughs>
Ama bir de çocuk peydahlamışsın zavallıdan. <laughs> Aşkınızın meyvasını bıraktı gitti.
Ne meyvesi?
Çocuğunuzu ulan, çocuğunuzu!
Ne? Çocuk mu? Nerede benim çocuğum?
Bak! İşte! <laughs> Ne kadar da babasına benziyor değil mi? <laughs> İtiraf et inek, bu senin çocuğun.
Ulan güdük, bu sefer seni öldüreceğim, elimden kurtulamazsın sen. Arkadaşlar, güdüğü öldürebilmem için bana yardımcı olmanız gerekiyor. Hücum! Hain güdük! Bırakın beni! Tutmayın lan! Tutmayın beni! Bırak!
İnek, oğlun kaçıyor!
Kaçarsa kaçsın, sana ne ulan benim oğlumdan! Bu sefer boğuyorum he, ölüyor!
Yapma Şaban!
Nuri Hoca!
Nedir bu haliniz kepaze herifler? Burası ahır mı? Geçin yerlerinize!
Dikkat! Hazır ol! Hababam sınıfı 39 mevcuduyla görüşünüzde hazırdır hocam!
Bu ne biçim tekmil? Oturun! Çıkarın kağıtları, yazılı yapacağım!
Hoppala, bu yazılı da nereden çıktı?
Güdükçü, yap numaranı da şu yazılıdan kurtulalım.
<laughs> Peki. Hocam!
Ne var?
Muhterem hocam!
Söyle oğlum! Ne oldu oğlum? Niye ağlıyorsun?
Daha ne olsun hocam? Mahmut hocam beni tarihten derse kaldıracak.
Çalışmadın mı yoksa?
<laughs> Çalışmaz olur muyum? Bütün kitabı ezberledim. Ama büyük taarruzu bir türlü öğrenemedim. Belki subay çocuğuyum. <laughs>
Ağlama yavrum!
Ben ağlamayayım da kimler ağlasın?
Ağlama dedim, beni de ağlatacaksın, ben sana anlatırım.
Anlat hocam.
Anlat anlat, yoksa ağlar ha. <laughs>
Ah, ah, ne günlerdi o günler, hiç gözümün önünden gitmez.
Ya.
26 Ağustos 1922, günlerden cumartesi, Kocatepe'de siperdeydik işte böyle.
Evet efendim.
Ellerimiz tetikte, gözlerimiz ufukta, hücum emrini bekliyorduk. Topçular şafakla beraber ateşe başladı. Bum, bum, bum! Biz de sürüne sürüne tepeye doğru ilerlemeye başladık. İşte böyle. Birden hücum borusu çalmaya başladı. İşte çalıyor. Ben mülazım evvel Nuri, kılıcımı çektim, takımıma emrettim. Süngü tak, hücum! Allah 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 Allah, hücum! Allah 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 Allah! Hücum! Hadi Kocatepe'ye çıkalım.
Hücum!
Allah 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 hücum!
Allah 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 Allah! Hücum!
Allah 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 Allah!
Allah Allah!
Dökün düşmanları denize aslanlarım!
Hayda!
Allah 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 Allah! Oo Mahmut Hoca!
Hayrola hocam, ne yapıyorsunuz?
Hücum ediyoruz. Öğrencilerime büyük taarruzu anlatıyordum.
Efendim, siz fizik hocası değil misiniz?
Evet, hem de yazılı imtihan yapıyordum. Çıkarın lan kağıtlarınızı.
Aman hocam, sınıfta yapsaydınız.
E burası sınıf değil mi?
Hayır, öğretmenler odası.
Peki öğretmenler odasında benim ne işim var?
Vallahi ben de onu merak ediyorum.